Merhaba arkadaşlar, ben Reon'dan Ikon Medya. Ee, telefonumuzu dün videolarını çekip siteye ekleyeceğimi söylemiştim. Bugün hemen hazırlıklara başladık. Ürün gördüğünüz gibi iPhone dört S ile görünüm olarak birebir aynı. İncelik olarak, kasa olarak, ekran olarak birebir aynı. Dokunmatiği de gayet hızlı. Şimdi ürünümüzü biraz inceleyelim. Mesela bir video izleyelim YouTube'dan.
Ladies and gentlemen, we have a special presentation. Please welcome the creative director of NetherRealm Studios, Ed Boon.
Wow, thanks. Hello, hello. Wow, thanks, guys. I really appreciate it. Uh, you know, we, we thought this was a, a great...
Gördüğünüz gibi videolarımız gayet hızlı ve kaliteli bir görüntüyle izleyebiliyoruz. Bir video daha açalım.
Hey, what's up? Hey, what's going on, Smurfers? It's Jimmy here, and I am dressed today as the Amazing Spider-Man for episode fourteen of our Seed Spotlights. Now, if you guys don't know what these are, uh, these are basically seeds that I take either from you guys or come
Mesela diğer e, Çin malı diye adlandırılan telefonlarda yapamadığımız e, haritaya girelim mesela. Şu anda İstanbul'u gördüğünüz gibi geziyoruz haritada. İstediğimiz gibi yakınlaştırabiliyoruz. Caddeleri, sokakları görüntüleyebiliyoruz. Bunların haricinde kamera görüntüsü alabiliriz mesela. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir şekilde şu anda görüntüyü yakalıyorum. Bunların haricinde e, Apple Store'u kullanıp kullanmadığımızı sormuş. Telefon Android işletim sistemli olduğu için Android Market'e girebiliyoruz. Buyurun. Burası da Android Market. Buradan oyunları, uygulamaları indirip kullanabiliyoruz. Mesela bir uygulama indirelim sizin için.
Gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede uygulamamız indi. İşte bu da gördüğünüz gibi uygulamamız. İndirdikten sonra çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda maç sonuçlarını gösteriyor. Tabi uygulamalar haricinde oyunlar da indirebiliyorsunuz. Tabi bu oyunların birçoğu ücretli olduğu için şu anda indiremiyorum. Çünkü ben şu anda hat kullanmıyorum. Ürünümüz bu şekilde. Facebook bağlantısı yapalım. Şu anda kendi hesabımdayım. Şu anda Facebook'tan bir video izliyoruz. Ürünümüz bu şekilde. Bu arada biraz önce indirmiş olduğum uygulama menümüze eklenmiş. Borsayla ilgileniyorsanız bu özelliği de kullanabiliyorsunuz. Forex ve benzeri uygulamaları da indirip kullanabilirsiniz. Ürün hakkında sormak istediğiniz bir soru olursa Reon üzerinden ve güven store nokta com üzerinden bize ulaşabilirsiniz.